Bitlis ve Siirt'ten sonra akşamüstü Batman merkezdeydik. Bitlis, Siirt ve diğer GAP turu videolarıma kartlar sekmesinden ulaşabilirsiniz. Batman'daki ilk durağımız tavsiye üzerine Batman'daki Xalo Heyran isimli mekanda ciğer tadımıydı. Lezzeti çok iyiydi. Yolunuz düşerse uğrayın derim. Yemekten sonra merkezde kalacağımız için otele geçtik ve hava erken karardığı için de dinlenmeye çekildik. Sabah erkenden yine düştük yollara. Bu sefer istikamet Hasankeyf oldu. Hasankeyf, Batman ilinin bir ilçesidir. Hısn-ı Keyfa yani Kaya Kale anlamını taşıyan isim zamanla Hasankeyf'e dönüşmüştür. İki yakasını Dicle'nin ayırdığı tarihi ilçe 1981'de doğal koruma alanı ilan edilmiştir. Eski Hasankeyf'i görmeyi daha çok arzu ederdim ama Ilısu Barajı'nın su tutması sonucunda tarihi yerleşim 2020 yılı Mayıs ayında sular altında kalmıştı. Dolayısıyla burada yeni Hasankeyf şehrini göreceksiniz. Yeni Hasankeyf eski şehre yaklaşık 3 kilometre mesafede bulunmakta. Son haliyle eskisi gibi kahverengi taş evlerden oluşan bir köy havasında değil, küçük bir kasaba görünümünde.
İlk dikkatimi çeken yer Yenişehir'deki Selahattin Eyyubi Camii oldu. Güvenlik sebebiyle drone kaldırmak isteyip de kaldıramayınca kendimi önce emniyette, sonra da kaymakamlıkta form doldururken buldum. Sağ olsunlar hem emniyet teşkilatı hem de kaymakamlıktaki personeller çok yardımcı oldular. Kendilerine buradan da tekrar teşekkür ederim. Cami çekimlerinden sonra Zeynel Bey Türbesi'ne geçtik. Zeynel Bey Türbesi 2017 yılında baraj bölgesinden Yenişehir'e taşınmış ve 1200 ton ağırlığında. Hükümdar Uzun Hasan'ın Yavuz Sultan Selim'le yaptığı Otlukbeli Savaşı'nda ölen oğlu Zeynel Bey için yaptırdığı türbe dışarıdan silindir formunda görünse de içerisi sekizgen biçimli. Gövde kısmı lacivert ve turkuaz sırlı tuğlalarla kaplanmış türbenin üzerindeki kuşaklarda sırasıyla Allah, Ahmet, Muhammed ve Ali yazıyor. Hasankeyf'in en güzel eserlerinden olan bu türbe biraz da Özbek yapılarını andırıyor.
Drone çekimlerini bitirdikten sonra Hasankeyf'te tekne turuna çıktık. Hasankeyf'te tekne turu yapmak isterseniz 45-50 dakika süren bu yolculukta sesli rehberle gezebilir, keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bir sonraki seyahat vlogunda Mardin'de olacağız. Yeni videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.